Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere bugün iki renk kullanarak sıralı bir model çıkardım. Çok güzel oldu gerçekten. Hemen numarasını vereyim. Altın Başak 78. Bu da krem rengi 375 numara hanımlar. 21 numarada tığ kullanıyorum. Alt tığ battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Böyle 3 sıralı giden, yapımı da bir o kadar kolay. Çok tatlı bir oya oldu hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen şu şekilde de göstereyim. Yapımı da çok zevkli gerçekten. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bizlere destek verebilirsiniz hanımlar. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin hanımlar. Bizler için çok önemli. Hemen modelin yapılışına da geçelim. Şimdi buradaki birinci sıradan hemen başlayalım. İlk baştan göstereyim. İlmeğimi yaptıktan sonra tığımı bir defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından pardon hanımlar, burada hemen bu ilk battığım tığ battısının hemen üstünden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki. Tığımı bir defa doladım. Bu sefer tığ battısının içine giriyorum hanımlar. Ya da 3 defa da çıkıyorum. Bir doladım, tekrar aynı tığ battısının içine bir tane daha yaptım. Bir doluyorum ve dördüncüyü de tekrar buradaki tığ battısına hemen tepesinden kapattım. 1, 2, 3, 4. Buradaki zinciri kendiniz de ayarlayabilirsiniz hanımlar. 5 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battısının hemen buradaki tepesinden giriş yapıyorum. 3 defa da çıktım. Tığımı bir doladım. Tığ battısının içinden giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Buraya iki tane içine Birer leşte hanımlar yanlardan buradaki tığ battısının hemen üstüne batıyoruz. 4 tane oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki zinciri dediğim gibi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Burası gergin olmasın hanımlar. 1, 2, 3. tığ battının hemen tekrar buradan en başından giriş yapıyorum. 2 tane de içine, bir tane de tığ battıyı battığım yere 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı bir doladım. Tekrar 3. 1, 2, 3. tığ battımın üstüne iki tane tığ battının içine yapıyorum hanımlar trabzanı. Tekrar 5 zincir, bir doladım. 1, 2, 3. tığ battısının içine girmeden hemen birinci sıramız aynen bu şekilde devam ediyor. Hemen ikinci sıramıza da geçelim. Bu kadar yeterli hanımlar. Birinci sıramız bu şekilde devam ediyoruz. Hemen burada keseyim. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. İlmeğimi yaptım. Hemen buradaki zincirimden sabitliyorum. Buraya da 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Örümcek çekiyorum. Buradaki örümceğin boyunu kendiniz ayarlayın hanımlar. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Buradaki hemen sıkı iğnemin içinden buradan sabitliyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Bu arada çok güzel gök gürlüyor. Belki duyuyorsunuzdur sesini hanımlar.
Şimdi 4 tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar örümcek yapıyorum buradan. 1 2 3 4 5 6 zincir, tekrar dibinden kapattım. Tekrar örümcek yaptım. Diğer zincirime geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 örümcek yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Tekrar buradan sık iğnemin arasından giriyorum, kapattım. Tekrar örümcek yapıyorum. Ve diğer zincirime geçiş yapıyorum hanımlar. 2 3 4. İkinci sıramızda bu şekilde yapıyoruz. Hemen buradaki ipimi de keseyim. Hemen son sıramıza da geçelim. Buradaki 6 zincirin içinden hemen yuvadan giriş yaptım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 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 5 zincir kapattım. Toplamda 5 tane kiprik yapıyoruz. Hemen buraya da araya da küçük minik bir örümcek yapıyorum ve diğer buradaki 6 zincirimin içine sık iğne ile geçiş yaptım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. Toplamda 4 tane olmuş. Şimdi 5 tane yapıyoruz hanımlar.
Kapattım. 5 kiprik yapıyorum. Tekrar küçük minik bir örümcek. Örümceği çok büyük yapmayın hanımlar. Bu arasındaki mesafesini çok bol duruyor. O yüzden buradaki örümceği de kendiniz ayarlayın. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. Sonuncu kipriğimi de yaptıktan sonra bir zincir çekip burada da ipimi kesiyorum. Aynen bu şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Burada da ütülenmiş hali hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim. Biraz daha uzaktan görün istiyorum. Çok güzel, sıralı giden harika bir oya oldu hanımlar. Böyle kibar, çıtı pıtı model sevenler hanımlar için gayet şahane bir oya hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.